Hepinize yeni bir Metin iki videosundan selamlar arkadaşlar. Hiç durmadan metin keserek başladım bu videoya. Başka yaptığımız bir şey yok. Irgat gibi metin kesiyoruz sadece zaten. Allah şu sıralar hep. Daha demin metinden bir ejderha yardımı düştü. O sıra O B S açmamıştım. Güzel vallahi para kazanıyoruz. doksan sekiz M burada. Pazardan da gelecek bir yüz M falan. Geçen bir saat metin videosu yapmıştık. Oradan da vallahi bir kaç yüzem oradan pazardan gelir büyük ihtimal satılınca. Vallahi hiç durmadan metin kesiyoruz sadece. Olabildiğince öne atmaya çalışıyorum. Ninja'yı da açacağım. Ninja'yı da yapacağız. Herhalde küçük kutsama etkinliği var şimdi ya. Öyle bir şeydi. Çok kötü bir etkinlik zamanında başladı. Ah be, bir ejderha kükremesi. Ejderha yardım olsana yine be. Şu aşağı da bakayım Metin'e. Valla çok bir şey yapmıyorum şu sıralar oyunda. Sadece gördüğünüz gibi birinci köy metin avı. Full metin avı yapıyoruz. Metin kesiyoruz. Pazara atıyoruz. Pazar satışı bekliyoruz. Parayı nasıl bir değerlendireceğim, ne yapacağım bilmiyorum satılan paralarda. Bine aldık manuyu. Bundan sonra ne yapacağım bilmiyorum. Bir tane ninja açarım. otuza kasarım onu da. Yançar ninja açıp oradan E T P farmı yapıp eee core farmı. O core'ları da açıp işte şu antikada para ediyormuş. Nerede antika? Şuraya gelince p- satılıyormuş pazarda sadece. Buraya getirip antikalara nasıl geliyor, ona geçme şansı nasıl hiç de bilmiyorum. Büyük ihtimal zordur ama para ediyor. Çünkü para eden her şey zor geçer bu oyunda. Öyle hemen değiştir bine. İşte Ninja'yı kasarız bu bölümde be. Ninja'nın şeyi olur serüveni biraz. Ninja'yı bir otuzlarız hemen. Oradan ufak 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 olan çarlarla E T P kasmaya başlarız. Bu çarı ne zaman birinci köyden alsam bilmiyorum. Bir yerden sonra bir level kasmaya başlamak lazım bu çarı. Ama ne zaman level kasmaya başlasak? O kısmı daha tam emin olamadım. Çünkü bir başka hesap girilmiyor ha bu server'a. Ruby Charon'a ikinci bir hesap sokamıyorum garip şekilde. İkinci bir hesap soksam oradan on level kalıp münzevi kötü ruh falan kasacağım. Ana çarıma bu çarıma vermek için onu da yapamıyoruz. Aa, ne yapacağım bilmiyorum. Şurada bir sıkıştım yani. En kötü level kasıp core münzevileri o core'la falan satın alırız. Aa, otuz level char'la balık etkinliğine katılırız. Ah lan hava sandım ya.
İşte balık etkinliğine katılıp balık etkinliğinden gelen paralarla. Hop, tabii etkinlik kötü ya, kimse gelmesin. Birinci köyde kimse yok. Birinci köyde kimse yok tabii. En kötü etkinlikte birinci köye kim niye gelsin? Öyle bakalım, az daha metin keseyim ben geleyim. Abi ne güzel metin şu ya, üzüntü metni. Akarı yok kokarı yok. Direkt ölüyor, direkt yatıyor. Canı hızlı gidiyor. Vallahi mis gibi metin ya. Kimse yok dedik küçük kutsama etkinliği. Aha, koru etkinliği. Koru mu var oğlum? Koru düştü. Etkinlikte koru yazmıyor. Lan ben yanlış bir yerden mi bakıyorum acaba bu etkinlik takvimini, anlamadım ki. Ya daha demin bir siyah metine yatalak olduk. Bir öldüm. O üzdü. Valla şunlar da iyi gidiyor ya. Bunlara bizi de bassak olur ama buraya para veresim yok ekstra ya hiç. Oy, bin beş yüz E P ayakkabı düşmüş. iki Efsun güzel. Çok güzel. B K ne? Lan, lan bir güçlü beden daha düşmüş ya lan. Güzel gidiyor bu sefer, güzel ya. Güzel vallahi, ejderha yardımı, büyülü zırh. İki güçlü beden para edenlerle başladık. Ateş hayaletidir, yok ateş vuruşudur, yok o bu vuruşudur, yok bu kükremesidir, düşmüyor ya. Güzel güzel, bugün iyi para kasacağız gibi ya. Bir bir won bıraksa bize bari şu farm. Bir de Nesne Efsun'un etkinliğinden güzel bir Efsun kassak. Çiçek çiçek. Bunlar satılmıyor herhalde ama. Bu Nesne Efsun'la. Bu ikisi satılıyor sanırım. Bu satılmıyor. Devam ke metne, devam ke. Abi üzüntü metni diyordum. B K bile atmadı üzüntü metni. Üzdü bizi bu sefer. Üzmez dediğimiz metin üzdü bizi. Abi lan hiçbir şey atmadı. Aga be ulan. Valla güzel gidiyor. Bir ejderha yardıma düştü. Çok para eden bir şey düşmedi daha. Daha demin bundan önce üzüntüden ki, önce kestiğim metinden ejderha yardım aldım bir tane. O bayağı iyi oldu. İki tane ejderha yardımı. İki güçlü beden, güzel para valla. Ejderha yardımı düşünce mutlu oluyoruz. Hava düşünce eh işte yapıyor bize. Ejderha yardımcıyız artık.
Güzel gidiyor bakalım ya bugün de. Akıyor para, akacak bugün belli. Arkadaşlar, bütün B K'ları pazara attım. Şöyle ne kadar para gelmiş. Bakalım yüz yetmiş iki M olmuş. O bir saatlik metin farmından da gelen itemler oldu. Şöyle her şeyi koyuyorum. yüz iki yüz yüz iki yüz. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum ama. Şunu düşürüyorum sürekli fiyatını. otuz M'den koydum. yirmi beşe düşürdüm. yirmi beşten on sekize sürekli düşürüyorum. Hangi fiyatta satabilirsem artık. Zor satılır gibi. Seviyesi düşük demişti arkadaş. Şöyle ejderha yardımları var bu pazarda. Diğer hepsi çöp. Valla o yaptığımdan bir daha geldim metne. Dönmeye başladım. Şunları da atıyorum sürekli. Bambuları, şu bakır kolyeleri falan. Bunlar da iyi para getiriyor yandan. Taşları satmıyorum. Taşları enerji parçası için kullanacağız. Bak şu anlık böyle birinci köyde geçiyor zamanımın hepsi. Pazara gidiyorum, geliyorum sürekli. Bir de videoda sizden şey isteyeceğim. Videoda bir eksik var mı böyle? Hep aynı şeyleri yapıyorum birinci köyde metin kesip duruyorum ama işte çarın gelişimini belli bir yere getirip parayı koyup burada. Ya buradan level kasıp işte at madalyonu falan düşürüp atımızı geliştirmek her gün böyle. Sonra kitaba geçmek, kitapları okumak lazım artık. Oh oh satışlar gel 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 gel, satış istiyoruz böyle. Şunları da sürekli kontrol ediyorum. Daha güzel bir şey yakalayamadım hiç. Uf, ejderha yardımı. İşte bu ya. Şu ejderha yardımı direkt kurtarıyor. Çok iyi ya drop. Ya dediğim gibi siz de bana bir yol söyleyebilirsiniz. Şöyle yap, böyle yap, böyle ilerle, şöyle ilerle. Çünkü benim oyunun bilgim yok gibi yani. Yok desem o tam şey. Birinci köyden <laughs> ibaret. Baksanıza çıkamadık birinci köyden hala metin kesmekten. İşte şu Ninja'yı açıp E T P'leri de kassak orada bir rahatlama gelir bize tümden. Oradan sonra yürürüz gideriz büyük ihtimal. Bu üstümüzdeki paraya ne yapalım artık? iki won para oldu. iki won'a ne alalım, ne yapalım? İç itemleri mi alalım yavaştan? Nasıl bir iç item alınmalı? Veya bu paraları artık şeye mi harcasak? Skill'i açacağız. Skill'i açtıktan sonra grant açmaya mı harcayalım parayı? O da çok mantıklı geliyor aslında. Parayı kasıp kasıp münzevi kötü ruh alıp onları okuyup ilerleyebiliriz aslında. O da çok mantıklı geliyor. Skill'i açtıktan sonra nerede? Burada özellikleri göstermiyor mu? Şu kadar şu kadar verir diye. Güçlü hale yok. Ya bunu buraya geçirdikten sonra aslında bu bizi bayağı hayatta tutabilir Grand. Sonra yavaştan zaten level'ımız düşük. Şeyi de hızlı kasarız. Sürekli metin farmı yaptığımız için. Derece de kasarız aslında. Çünkü hem sürekli mob keseceğiz, level kasacağız burada.
Ya atıyorum yirmiye geldik. yirmiden otuza gideceğiz. otuzda biraz dururuz. Metin keseriz. Çöl, vadi bir şeyler yaparız. otuz dört zırhını giydikten sonra çölde biraz vadide farm yaparız. Vadide, vadiden sonra işte başka yere sürekli dereceyi de kastığımız için ruh taşına arada zen alırız. Çok dipte kalırsak zeni takarız. Ama gerek yok, şuraya şey takılıyormuş. Pelerin gibi bir şey. Göstermiyormuş kimseye. Agresif, işte kötü niyetli gibi. Bunu da hallederiz böyle aslında. Çok mantıklı geliyor paramızı, damage'imizi, hasarı arttırsak, hasar skillimize. Şuraya bir zırh içtemleri H P'li dizeriz aslında. Bu bizi bayağı idare eder gibi. Bir tane sersemlikli kalkan lazımmış. yirmi dört level'ın sersemli kalkanını da şey yapsak, alsak böyle artı dokuz uyguna varsa hem defansımız artar. Ha ben böyle düşünüyorum. Sizin fikriniz ne acaba? Sizin de böyle bir fikriniz varsa, yok bu çok saçma senin fikrin, bu öyle ilerlesen daha iyi de diyeceğiniz bir şey varsa direkt ona da kayabilirim. Yansıtma gelmiş. Yani sizin geri dönüşlerinizi bekliyor olacağım. Nasıl bir yol izleyeceğime dair. Çünkü parayı kasıyoruz şimdi. E T P çarlarından da geldikten sonra güzel para kasarız gibi oradan da. otuz dört otuz beş level'da biraz şeyde kalırız. Aa, bilmiyorum, otuz beşte herhalde enerji parçası. Tam ol- olayına bakmadım nasıl olduğuna da. Taş lazımmış kesin. Zaten burayı atlattıktan sonra yirmi beş üstü herhalde, yirmi beş ve yirmi beş üstünden hepsinden taş atıyor. Sonra bir otuz level dolunay kılıcı lazım olur mu elimize onu da bilmiyorum mesela. otuzda ne kadar kalırız onu da bilmiyorum. Bir de şuraya şundan al diyor diyorlar böyle. Yakut önemliymiş buradaki. Bu yakut, elmas, safir. Bu neyi bilmiyorum bunları. Yeşil, yeşil, yeşim, yeşim, yeşim ha. İşte öyle arkadaşlar, siz de bir şey söylerseniz ona göre yol alayım artık ben de. Çünkü nereye kadar birinci köyde metin keseceğiz yani. Beni de çok baydı açıkçası. Ama nasıl bir yol izleyeceğimi tam bilmediğim için orada bir tıkalı kaldım. Bakalım az daha metin keseyim. Şu kötü B K'ları artık satar mıyım bilmiyorum. Yere de bırakabilirim gibi geliyor. Çok çabuk doluyor üstümüz, pazarımız. Ne yapayım, beş K'dan mı atayım pazara satılsın diye anlamadım ki onu da.
Abi etkinlik bence kapalı bugün herhalde. Bu kadar hiçbir şeyin düşmemesi olağan dışı değil ya. Bayağıdır da metin kestim yani. Böyle A F K bir şey izlerken, A F K dediğim. Yanda Jet Sosyete bakıyordum. Jet Sosyete ile beraber yavaş yavaş metin kesiyorum. Mesela alev vuruşu yüz K ediyor. Ne yapacağız bunu? Ya şu binek iyi oldu ama ya. Bayağı hızlandırdı bizi. Güzel geziyoruz birinci köyde. Dolanması böyle güzel, hızlı hızlı. Oy, iki metin yan yana da. Nesne Efsun'da var gözüküyor sitede. Bir kontrol ettiğim. Tekrar hemen şuradayken. E biraz sonra girdim çünkü oradan sonra birkaç işlerim vardı. Saat iki elli altı. Sa Nesne Efsun'la yazıyor burada salı gecesi. Yo, Nesne Efsun'la bitmiş. Çarşambaya geçtik biz. Ha, balıkçılık varmış. Pardon. Mesela bak biz balıkçılığı da çok kaçırdık bayağıdır bu. Benim bu hatam oldu mesela balıkçılığı kaçırmak. otuza yaptığım çarla da gidip tutmadım mesela. Metin kesmek bilmiyorum özlemişim, hoşuma çok gitti. Balık tutmayı bayağı değiştirmişler bir de. Bir bakayım nasılmış diye dedim de. Keşke bu en azından böyle ortalama zorlukta bayağı zor bir şansla şey falan bıraksa. Kor Draconis güzel oluyor. Küçük kutsama etkinliğinde sanırım Kor Draconis düşüyor ama. Uf, bir ejderha yardımı daha. Çok iyi. Mesela bu bayağı iyi oldu. on, yirmi, otuz dört, otuz beş M aldık direkt mesela. Bu, bu çıkınca bayağı iyi oluyor otuz beş M. yüz yetmiş üç, on yedi M, beş yüz K'dan satıyorum bunları. Bu da bitecek vallahi pazarımız. Bu paraya vallahi daha bakmadım hiç. Hep unutuyorum hep kuponunun fiyatına bakmaya. Bir app kuponu alıp bu sandıktan açayım. A F K pazar olsun. Çünkü sürekli gidip yeniliyorum. Sürekli gidip yeniliyorum. Ama benim aklıma şunu Grand açmak çok mantıklı geldi ya. Bir kötü bir müzevi, bir kötü bir müzevi. Yavaş yavaş onu alıp bassak aslında. Biz de düşürüyoruz. Kaç tane var hatırlamıyorum. Depoya bırakmıştım onları da. Bir aslında müzevi kötü ruh etkinliğine böyle gir, girsem, böyle iyi bir saat yapsam. O bayağı öne atar aslında, oradan çıkan parayı bayağı kırparız oradan. Başka bir yere harcarız oradaki parayı da.
Bunları ben atmıştım. Şöyle bir zekalı düşse de fiyatlarına baksak on iki zekalı anlamadı be. Ya aslında masraf yapıp şunları artı bassak artı dokuza ne istiyor bilmiyorum basarken de. Satıştan daha çok kar bırakır gibi. Birinci köy farmında şu şeyleri filan demir zırhları filan bassak. İyi para getirisi olur aslında da. Hiç onlara da yeltenesim yok. Zaten para zor kasılıyor. B K'ların çoğu düşük fiyat. E anca ejderha yardımı bekleyeceğiz. Hava B K bekleyeceğiz. Güçlü beden filan sekiz yüz ediyor. Ruh, ruh vuruşu da mı sekiz yüz ediyordu? Onları toplayacağız ki öyle düşüreceğiz. Diğerleri hep yüz K, iki yüz K. Zaten büyülü zırh, büyülü keskinliği satmıyorum şunları hiç. İkinci bundan sonra bu savunmayı arttırır. Hasal saldıran hasarını geri yansıtır. Pozitif oklara karşı rakip saldırı değeri düşük seviyen can. Ha bunlardan hangisini ikinci açmak mantıklı biliyor musunuz? Bir söylerseniz bilen biri çok hayra geçer. Öyle işte arkadaşlar. Ben Metin farmına devam edeyim böyle biraz daha. Biraz da uykum gelmedi değil. Belki bir tane daha metin kesip yatarım. Şurada var mı metin? Bakalım beraber bir isterseniz. Şuraya potumuz bitmiş. Şunu koyalım. Yerden almıştım şeye dönmemek için. Şehre hiç girmek istemiyorum pazar dışı. Oh, burada da var. Güzel gidiyor ya şimdilik. Bakalım sadece şurayı bir atlatsak birinci köyü çok hoş olacak. İşte sizden gelen önerilerle güzelce atlatırız gibi. Şöyle ben en son buradan çıkmadan önce açarız level'ı. Güzel bir farm çakarım ondan önce böyle. üç saat, dört saat, beş saat, altı saat aralıksız böyle. Motor gibi farm yaparım burada. Ellerim acıyana kadar mouse'a tıklarım böyle. Tık tık W'ye basarım. Tam bir ırgat olduk ya. Birinci köy ırgatı. Hiçbir şey yapmıyoruz, fazlamız yok. Bir de karşılığını verse şu oyun şurada. Kırmızı iksir B'yi de alayım da. Büyü çözme. Ha bilmiyorum, belki diğer B K'lar yüz elli iki yüz K falan da eder de. Ya bekletmesin diye istemiyorum açıkçası o satışları. Ya çünkü zaten sürekli birinci köyde metin kesiyoruz. Metin keserken de çok ekstra bir şeyimiz yok. Mor iksir basıyorum, o da buradan düşüyor yerden ufaklar, ortalar. Onlar onu karşılıyor sürekli.
Şunlar fiyatı çok düşükmüş. Bu biraz üzdü kurt postunun bu kadar düşük fiyat olması. Birkaç bir şey istiyormuş çünkü yine artı basma olarak artılı basma diye geçiyormuş. O bir tık üzdü. Şöyle bir çam bulaydık, o çok güzel olurdu da zor ya, imkansız gibi neredeyse. Ya sizde o şans vardır umarım. Bana düşmüyor, size düşsün bari öyle. Şu elleri parlayanlar çok hoş geliyor ya gözüme. Bakalım bakalım bakalım, şuradan yatacağım ya bir tane daha, şu son yere bakayım. Son rotasyonum zaten. E Şöyle arkadaşlardan da bazıları almıyor ayakkabıyı. Aa, Metin'i görmüyordum. Ayakkabıları almıyorlar. Bilmem bunlar burada ne yapıyor anlayamıyorum bir türlü de. Niye böyle bırakmışlar bunu? Ya bunlar bakır kolye falan düşüyor şöyle bambu. Bambu çok oluyor bunlarda. Alıyorum. Fiyatı ne kadar oldu ki hatırlamıyorum da hiç bambu derisinin. Ya güzel fiyat yine ya. İyi akıyor. B K'lardan fazla. Mesela alev vuruşundan fazla para getiriyor bunlar. Pazarı full bunlarla kaplasam, ejderha yardım <laughs> hava atsam başka bir şey istemem. Ya güzel gidiyor bence serimiz. Bir de böyle YouTube'da ilk videolarım olduğu için çekerken, konuşurken heyecanlanıyorum başta. Ne diyeceğim bilmiyorum videoda. Nasıl konuşulur, ne yapılır. Abi çok zormuş böyle bir olay ya. Ama sizden geri dönüşler güzel. Abonem arttı. İşte yorumlar geliyor, beğeni geliyor. Hepinize teşekkür ederim bunun için. Yani yardımınız için, desteklediğiniz için. Aslında bu kanal videoların hepsi sizin yönlendirmenize göre gidecek. Ya ben oynuyorum tamam. Ekstra bir o var. Ama siz bunu yap, şunu yap, şuraya git, şöyle kal. on level'da kal, yirmi level'da kal, şu farmı yap, bunu yap, burada gez, buraya git, şu itemi bas. Atıyorum siz isterseniz mesela bunlara artı bas, artı dokuz dene diye. Bir tane artı basma şeyi yaparız, seansı deneriz. Artı basarız güzelce. Ah, millet parayı vuruyor. Bunun ne düşüyor acaba buradan? Yapboz gibi bir şey düşüp ona oynuyormuşuz sanırım. Oo, C H bir dolu. Akıyor akıyor.
Neyse arkadaşlar, burada çarı park edeyim, yatayım. Bir şeyler atıştırıp sonra. Oo, büyülü keskinlik düşmüş. Bakmamıştık B K'ya. Oh, yerim yerim yerim, tatlış. Tatlış. Can can. Şöyle de boom çıkalım. Arkadaşlar şöyle pazarı yenilemeye geldim. Ve kapanmış aslında, pazarı yenilemek değil de dün uyudum. Erken uyudum bu gece. Şöyle pazarı yenileyelim. Bu yüz yetmiş beş M çok güzel para gelmiş. Çok güzel para gelmiş. Not defterim <laughs> nerede B K'lar? Not defteri. Ya ben bunu yenileyim. Çok donuyor çünkü burada. Sürekli karakter atıp giriyorum. Bunun bir hala çaresini bulamadım. iki yüz yetmiş üç M para olmuş bir de. Çok iyi. Şu pazarı yenileyim, ben geleyim. Pazarı yenileyelim bakalım. Güzel satışlar var yine. Ejderha yardımı vardı bayağı. Neyse, çok donuyor ya. Vallahi şu pazar yeri beni çok tilt ediyor. Şöyle pazarımı yaptım. Şimdi şu ayakkabıları koyacağım. dört tane ejderha yardımı düşmüş. Çok tatlı. Çok tatlı. Çok güzel bir farm yapmışız. dört ejderha yardımı bayağı farmı kurtardı. Şu ayakkabıları da koyacağım. Aa, ayakkabıların fiyatı çıkmıyor bu sefer. Bu bir sekiz yüzden gitmiyordu. Şunların bir ayakkabılarının tekrar şu anki piyasasına bakayım, koyalım. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bu videoda işte metin kestik. Aynı şekilde klasik birinci köyden dışarı çıkmadan metin kestik yine sürekli. Bir tek sıkıntı şey oldu. Bir tane daha hesap alamıyorum ya. Girişi olan bir hesap yok elimde başka. Bir tane şaman açmayı düşünüyordum. Çarı kasarken şamanım da olsun, onun da alt çarlarıyla E T P yaparım gibisine bir şey düşünüyordum. Onu yapamadım. O biraz beni bayağı bozdu. otuz level'da madene falan gideriz diyordum. Şimdiden spoiler gibi oldu ama. Büyük ihtimalle onu tek çar yaparım. Tek çarda ne kadar kazanırsınız gibi. Hem böyle daha iyi olur gibi geldi. Ya bir de zaten benim o kadar şeyim yok, bütçem yok oyuna para atacak. Herkes benim gibi sıfırdan başlayıp emek verip nasıl gelişir, ne yapar diye size de göstermiş oluyorum. Ya siz de böyle bir gidişat yapabilirsiniz. Birinci köyde bence uzun kalmak çok mantıklı bu şeyde. Çünkü cebinizden para verip ekstra bir şey yapmayacağınız hiçbir zaman.
Bineğinizi alırsınız, cebinize para koyarsınız, benim gibi alacaksanız bir şeye biriktirirsiniz. Birinci köy ciddi anlamda çok iyi para kaynağı. Ya ejderha yardımı iyi düşüyor. Benim şansıma mı bilmiyorum. on yedi, on yedi buçuk ediyor mesela. Çok iyi para. Yan droplar kötü geçiyor şu an ama ilk zaman yan drop da çok iyiydi. Hava B K, öfkeler, güçlü bedenler çok düşüyordu. Ama şu anlık çok güzel gittiğine eminim ben. Tekrardan teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.